Herkese Gusion Hanım'dan selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte kahraman, ama hangi kahraman? Bu kahraman da kim? Kahraman öğretici video çekeceğiz. Acaba hangi kahramanı öğretsem? Hangi kahramanı? Of, çok zor bir seçim yap. Destekten mi bir şey öğretsem ya? Çip mi öğret? Yok ya, of, çok basit o. Estes Johnson yok ya. Jungle'lara geçelim. Ya, jungle'lar da çok basit ya. Size çok hard bir şey lazım. O yüzden, o yüzden ve o yüzden. Tabii ki de Angela öğreteceğim. Ne sandınız? Evet arkadaşlar, bugün size dünyanın en zor kahramanını tanıtıyorum. Yani ben bile oynarken çok zorlanıyorum o derece. Şöyle hemen max seviye yapayım çünkü seviye çok zor atlayan bir çar. O yüzden burada hemencik seviye atlayalım ki hemen öğreteyim. İtemler de bu şekilde: Fani Zaman, Vaha, Kahin. Kahin ya da Ayaz. Ayaz da olur. Ayaz şöyle bir çekelim. Sonra buna ne çekiliyordu ya? Çok zor olduğu için kahraman. Ya parlayan mı çekiliyordu ne? Aşırı zor arkadaşlar. Ne yapayım yani? Neyse. Neyse, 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 neyse. Biz parlayanı çekelim değil mi? Evet. Parlayan asayı çektiniz arkadaşlar. Baktınız karşı takım çok güçlü. Birinci skill'i böyle bir şeyler atıyor. Takımınıza can verebiliyorsunuz bununla birlikte. Hem karşı takıma da hasar vuruyorsunuz. 5 tane oluyor. Ondan sonra ultisi var bunun ama şu an takımımda kimse olmadığı için ulti kullanamıyorum ama takıma hemen birini basalım. Ultisi de böyle takımındaki herhangi birini attığınızda onun üstüne biniyorsunuz. Adamlara hasar vurabiliyorsunuz. Kendi takımınıza da can verebiliyorsunuz. Ondan sonra diğer ultisi tekrardan geldiğinde de böyle kaçış manevrası var. İkinci skill'de böyle adamı tutuyor, öldürüyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ay ben yapmadım şerefsiz. Bana yaptılar. Ama ben hayır.
<laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. <coughs> Hangi kahramanı istiyorsanız Saber olur, Franco olur, Eudora olur. <laughs> Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.